Merhaba arkadaşlar, Matematik İstasyonu kanalına hoş geldiniz. Bugün üslü sayılarda soru çözümü yapacağız. Haydi başlayalım. Aşağıda üzerlerinde farklı birer üslü ifadeye yazılı olan beş kart verilmiştir. Bu kartlardan dört tanesi Mete'ye, bir tanesi Bartu'ya veriliyor. Buna göre Mete'ye verilen kartlarda yazan üslü ifadelerin çarpımının sonucunun Bartu'ya verilen kartta yazan üslü ifade oranının alabileceği en büyük değer aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce şu e, sayıları bir düzenleyelim. Burası e, iki üzeri eksi iki üzeri altı olacak. Burası iki üzeri on iki olacak. Burası iki üzeri yirmi dört olacak. Burası eksi iki üzeri eksi, e, eksi on beş olacak. Burası da iki üzeri on iki olacak. Şimdi Bartu'ya en küçük e, kartı verelim ki oran en büyük olsun. Bunun için de e, eksi, şu kartı vermemiz gerekiyor. Eksi iki üzeri eksi on beş olan kartı vermemiz gerekiyor. Ya, işlemleri yapalım. Eksi iki üzeri çarpı iki üzeri on iki çarpı iki üzeri yirmi dört çarpı e, şurası iki üzeri eksi on iki olacak. Şurası eksi iki üzeri on iki olacak. Bölü eksi iki üzeri eksi on beş. Şu eksiler birbirini götürür. iki üzeri on iki ile eksi iki üzeri on iki birbirini götürür. Ondan sonra burada iki üzeri otuz bölü iki üzeri eksi on beş kaldı. Bunu da yukarıya çıktı, çıkardığımızda eşittir iki üzeri kırk beş olur. B şıkkını da düzenlediğimizde iki üzeri beş çarpı dokuz oluyor. Bu da iki üzeri kırk beşe eşittir. Yani cevap B. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıda eş, kare, eş karesel bölgelerden oluşan iki farklı kart verilmiştir. Barış ikinci kartı birinci kartın üzerine kenarlara çakışacak biçimde koymuştur. Bu durumda birinci kart üzerindeki üslü ifadelerden sadece iki tanesi görülebildiğine göre bu üslü, bu üslü ifadelerin çarpımının sonucu en çok kaçtır? Şimdi şunu şunun üzerine koyacağız. Yani açıkta ya şuyla şu, ya şuyla şu, ya şuyla şu kalacak. Ya da buyla bu kalacak. Şimdi bunları bir düzenleyelim.
Burası iki üzeri üç çarpı ondan iki üzeri otuz oluyor. Burası iki üzeri iki çarpı on beşten iki üzeri otuz oluyor. Burası üç üzeri iki çarpı üzeri on beş çarpı on beşten üç üzeri e, üç üzeri otuz oluyor. Burası da üç üzeri üç çarpı ondan üç üzeri otuz oluyor. Şimdi hangisi nereye koyarsa en büyük e, sayıyı elde ederiz. E, çarpımları en büyük olan sayıyı elde ederiz. Bunu bulmaya çalışıyoruz. Eğer şu iki sayı açıkta kalırsa e, iki üzeri otuz iki üzeri otuz çarpı üç üzeri otuz. Üstler aynı olduğu için tabanları çarpacağız. altı üzeri otuz olacak. Yani şu ikisi açıkta kalırsa altı üzeri otuz kalacak. Bu şurada dursun. altı üzeri otuz. Bu şurada dursun. Şimdi şu ikisi açıkta kalırsa üç üzeri otuz ve üç üzeri otuz. Bunda da üç üzeri otuz çarpı üç üzeri otuz çarpı üç üzeri otuz eşittir. Ee, üç üzeri altmış olur. Bu da şurada kalsın. üç üzeri altmış. Ondan sonra şuyla şu kalırsa iki üzeri otuz çarpı iki üzeri otuz, bu da iki üzeri altmış eder. Şuyla şu kalırsa iki üzeri otuz çarpı üç üzeri otuz, o da altı üzeri otuz olur. Şimdi bunlardan hangisi en büyük onu bulmamız gerekiyor. Bir kere üç üzeri otuz iki üzeri altmıştan büyüktür. O yüzden iki üzeri altmışı eliyoruz. A şıkkı zaten bunu bulmadık. Bunu da eliyoruz. Şimdi altı üzeri otuz ile üç üzeri altmış kaldı. Şimdi bunların hangisinin daha büyük olduğunu bulmamız gerekiyor. Eğer üç üzeri altmışı şöyle çevirirsek üç üzeri iki çarpı otuz şeklinde yazarsak burası dokuz üzeri otuz oluyor. dokuz üzeri otuz da altı üzeri otuzdan büyük olduğu için cevabımız C. Bir sonraki soruya geçelim. Kısa kenar uzunlukları üç milimetre olan üç dikdörtgensel bölge kısa kenarları doğrusal, uzun kenarları çakışık olacak şekilde yerleştirilerek aşağıdaki desen elde edilmiştir. Bu desen aralarında boşluk kalmayacak şekilde A B doğru parça, parçası boyunca çizilerek bir duvar süsü oluşturulmuştur. A B doğru parçasının uzunluğu on beş üzeri dört milimetre olduğuna göre bu duvar süsü oluşturulurken başlangıçta verilen desenden kaç adet kullanılmıştır? İlk önce şu, şu desenin uzunluğunu bulmamız gerekiyor.
Kaç tane üç üzeri üç var? üç tane var. üç çarpı üç üzeri üçten eşittir üç üzeri dört. Yani şunun uzunluğu üç üzeri dört. A B'nin uzunluğu ise on beş üzeri dörtmüş. Şunu bir ayıralım. Bu da beş üzeri dört çarpı üç üzeri dört. Yani üç, üç üzeri dört zaten bunlardan bir tanesinin uzunluğuydu. Demek ki beş üzeri dört tane şu parçalardan şu, bu, bu kadar adet parçamız varmış. Peki beş üzeri dört kaç yapar? O da altı yüz yirmi beş yapar. Cevabımız A. Bir sonraki sorumuza geçelim. Eylül Hanım kredi kartı için her hanesine bir rakam olan dört haneli bir şifre belirleyecektir. Bunun için soldan sağa doğru ilk haneye yazdığı rakamın karesini ikinci haneye ve ikinci haneye yazdığı rakamın karesini son iki haneye son iki haneye yazarak şifresini oluşturuyor. Eylül Hanım'ın oluşturduğu şifrenin son rakamı altı olduğuna göre ilk rakamı kaçtır? Yani şöyle bir şifre belirleyelim. dört rakamlı. Şuraya bir sayı yazıyor. Şunun karesini alıp şuraya yazıyor. Şunun da karesini alıp şu ikisine yazıyormuş. Ve bunun sonu ve bu e, son son hanesi altıymış. Şimdi hangi sayının karesini alırsak sonu altı, altı olan bir sayı elde edebiliriz. Şimdi deneyelim. on altı desek mesela. on altı. on altı e, neyin, neyin karesi on altıdır? dört. Peki neyin karesi dörttür? ikinin. O zaman cevabımız B. Bir sonraki sorumuza geçelim. Her ay yayımlanan dijital bir derginin bir aylık dosya boyutu iki üzeri sekiz megabayttır. Orhan bu dijital derginin iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarına ait yayınlarının tamamını sekiz gigabaytlık boş bir belleğe yükleyerek arşivlemiştir. Buna göre arşivleme işleminden sonra bellekteki boş alan megabayt cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? İlk önce boş alanın kaç megabayt olduğunu bulalım. bir gigabayt iki üzeri on megabaytmış. sekiz gigabaytlık boş bir alanımız var. iki üzeri on çarpı sekiz eşittir iki üzeri on çarpı iki üzeri üç. Bu da eşittir iki üzeri on üç. Bu bizim boş alanımızmış. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarına ait yayınların tamamı e, bir, bir aylık dosya boyutu iki üzeri sekiz megabaytmış. Ve bizden iki yıl iki yılın e, dosya boyutunu istiyor. Onu bulalım. Bir yılda on iki ay var. iki yılda da yirmi dört ay olur. yirmi dört çarpı iki üzeri sekizden e, bu da eşittir üç çarpı sekiz çarpı iki üzeri sekizden Eşittir üç çarpı iki üzeri üç çarpı iki üzeri sekiz. Bu da eşittir üç çarpı iki üzeri on bir. Bu da bizim dolu alanımız. Bunu doldurduktan sonra bize kalan alanı soruyor. Bunun için de şundan e, şunu çıkarmamız gerekiyor. iki üzeri on üç eksi üç çarpı iki üzeri on bir. iki üzeri on bir parantezini alırsak iki üzeri on bir parantezini alalım. iki üzeri iki eksi üç olur. Bu da iki üzeri on bir para, çarpı parantez içinde dört eksi üç dersek iki üzeri on bir kalır. Cevabımız iki üzeri on bir.